Allah'ı kim yarattı?
Bu sorunun sorulması nedensellik ilkesinin yanlış anlaşılmasıyla ilişkilidir. Nedensellik ilişkisi her başlangıcı olanın bir sebebi olduğu şeklinde anlaşılmalıdır. Yoksa her şeyin bir sebebi vardır şeklinde değildir. Allah'ın bir başlangıcı olmadığı için Allah'ın sebebinin ne olduğunu sormak bir kategori hatasıdır. Ancak başlangıcı olanın sebebini mutlak olarak aramamız gerekir veya mutlak olarak bir sebebi vardır. Bu bir dairenin kaç kenarı var veyahut da İstanbul'la Ankara arasının uzaklığı nasıl kokmaktadır gibi sorular yanlış sorulardır. Bir uzaklığı koku üzerinden çözmezsiniz. Burada yapılan kategori hatası gibi bir kategori hatasıdır. Ezeli olanın yaratıcısının kim olduğunu sormak. Buradaki önemli noktalardan bir tanesi işte materyalizmde iddiası Allah'ın değil maddenin sonsuz olduğu şeklindedir. Biz burada bu açıklamalardan hangisinin daha iyi olduğuna bakabiliriz. Nasıl bakabiliriz? Örneğin eğer ki ezeli unsur madde ise canlıların, evrenin, her şeyin oluşumu tesadüflerin neticesindir. Eğer ki Allah ezeli yaratıcıysa bunlar bilinçli şekilde yaratılmışlardır. Hassas ayarlar gibi fizikteki argümanlar veya insan zihninden hareket eden bilinç, akıl argümanı gibi argümanlar burada bu iki açıklamadan hangisinin doğru olduğuna bizi ulaştıracaktır. Allah'ın Varlığının 12 Delili kitabında bunlara cevap verdiğim için bu sorunun cevabına burada girmiyorum. Buradaki argümanlar okunduğu zaman ezeli unsurun Allah olduğunu söylemenin alternatif açıklamadan daha mantıklı olduğu görülecektir. Ayrıca tarihin ünlü ateistlerine bakarsak hiçbiri Allah inkarlarını Allah kim yarattı sorusuna dayandırmamışlardır. Lucretius'ta, Demokritus'ta, Marx'ta Allah kim yarattı sorusunu sorarak Allah'ı inkar etmeye kalkmamışlardır. Bunların hepsi ezeli bir unsur olduğunu kabul etmişlerdir. Fakat Allah yerine madde ezeli unsur olarak alalım demişlerdir. Ha biz kozmolojik delille onların hatalı olduğunu gösterebiliyoruz. Fakat sonuçta bu soru ateizm içinde bir çıkış noktası değildir. Şimdi şu bardağı ele alalım. Şimdi bu bardağın açıklamasını istiyoruz. Şimdi bu bardağı benim aldığım bir kişi var. O kişi kimden bu bardağı aldı diye sorabiliriz. O kişi kimden aldı diye sorabiliriz. Nihayetinde bunun bir üreticisini bulmak zorundayız. Bunu böyle yaptığımız sürece, sonsuz geri silsileye götürdüğümüz sürece sanki bu bardağı hiç üretilmemiş, hiç açıklaması yokmuş gibi bir noktaya gideriz. Bu da takdir edeceğiniz gibi mantık açısından kısır ve hatalı bir yaklaşımdır. Buna felsefi açıdan biraz daha zor argümanlarla da cevap verebiliriz. Bir şeyi bir şeyin yarattığını düşünüyoruz. Onu kim yarattı, onu kim yarattı, onu kim yarattı diye sorup bir yerde durmazsak, bir yerde durursak işte o Allah'tır. Yani yaratılmayan yaratıcıdır. Ama bir yerde durmadan onu öyle geriye götürmeye kalksanız sonsuz bir silsile ortaya çıkar.
Matematik felsefesindeki yaklaşımlarla bunun batıl olduğunu, böyle bir silsile olamayacağını, eklemeli bir diziyle mutlak bir sonsuzun tamamlanamayacağını gösterebiliriz. Kindi ve Gazali mesela buna benzer hudus delilinde çok başarılı argümanlar ortaya koymuşlardır. Bunu kısaca şöyle de özetleyebiliriz. İleri gittiğimizi düşünelim teker teker. 1, 2, 3, 4, 5, 1 milyar, 1 trilyon, 1 katrilyon diye gidiyoruz. Ne kadar ileri gidersek gidelim sonsuzu dolduramayız. Aynı şekilde geçmişi birçok kimse düşünmektedir. Fakat geçmişte bu silsilenin sonsuza dek gittiğini söyleyenler gelecekte sonsuz ileri gitmekten çok farklı bir şey söylüyorlar. Çünkü onlar sonsuzun tamamlanıp bizim buraya geldiğimizi düşünüyorlar. Fakat teker teker saymayla ileriye doğru sonsuzu doldurmak mümkün değilse, geriye doğru sayarak da sonsuzu doldurmak mümkün değildir. Ha, bu konuyu daha detaylı merak edenler benim Big Bang ve Tanrı kitabımdan biraz bu takip edilmesi daha zor argümanı okuyabilirler. Şunu ilave etmemde fayda var. Bilim felsefesinde bir şeyin en iyi açıklama olması için açıklamanın açıklamasına ihtiyaç duymadığımız özellikle belirtilmiştir. Mesela diyelim dünyanın bir yerinde üzerinde çok güzel hayvan şekilleri olan bir küp bulduk. Bunun en iyi açıklaması bunu bilinçli varlıkların ürettiğidir. Şimdi biz bu bilinçli varlıklar oraya nasıl geldiler, ne yaptılar, nasıl yaşadılar şeklindeki soruları cevaplandıramadığımızı bir an için düşünelim. Bu kübü bilinçli canların yaptığı açıklaması ortadan kalkar mı? Kalkmaz. O yüzden bir açıklamanın en iyi açıklama olması için onun açıklamasına ihtiyaç olmadığımızı da bir kenara yazarım. Allah'ı kim yarattı sorusuyla Allah'ın varlığının ortaya konduğu argümanlardan kaçılamayacağını böylece daha iyi kavrayalım.
Merak ettiğiniz dini soruları yorumlar bölümüne yazın, uzmanlarına soralım.